Bitti mi hanımefendi?
Yok, bitmedi daha.
Ha, tamam. Ne zaman biter?
Üç tane.
Üç.
İki.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Kızlar?
Anne oyun oynuyoruz.
Anne.
Oyun mu oynuyorsunuz? Ben de sesiniz çıkmayınca merak ettim.
Anne bak. Bak makas.
Sen kuaför mü oldun Derinsu? Ablan da müşteri oldu.
Burada benim çocuğum. Burada benim çocuklarım var.
Ay çok güzel.
Sana bir şey söyleyeceğim. Acaba biraz daha mı oyuncak çıkarsak?
Anne.
Aa, Derinsu böyle biliyor musun sen bunu?
Yok.
Aa, Derinsu ne yapacağız? Hemen annemizi çağıralım. Anne, anne.
Anne anne anne.
Ne oluyor kızlar? Ne bu ses? Ne bu telaş?
Anne.
Ne oluyor?
Anne bir kumanda.
Nehir o ne kızım öyle? Nereden çıktı o?
Anne ben, anne ben de bilmiyorum, tam oyuncak al alıyordum tamam mı? Bir baktım bu bilmiyormuş.
Nereden çıktı Derinsu, sen biliyor musun?
Evet. Anne bak. Bak burada oyuncak ayırdım.
Sepetten mi çıktı?
Böyle.
Ama çocuklar kim koydu onu sepete? Bizde öyle bir şey yoktu.
Ben bilmiyorum anne.
Anne o çok koydu.
Acaba cadı mı koydu Derinsu?
Hani
Evet anne şurada
Nehir?
anne beni zehirleyen bir tane kadın var.
koydu.
Hani böyle zehirli şeyler olan.
Evet.
Kesin o yapmıştır kesinlikle.
Cadı abla mı yaptı acaba?
Evet.
Ama çocuklar bir bakayım.
Kesin o yapmış. Kesin.
Aa, bu nasıl büyük dev bir kumandaya benziyor kızlar.
Baksana anne büyük.
Bakar mısın ya, ne kadar büyük bir kumanda çıktı.
Burada yok.
Ay ben korkmaya başladım ama kızlar ya.
Ya ben de anne bir şansımıza deneyelim istersen. Herhangi bir düğmeye basalım ne çıkacağını öğreniriz.
Ay anneciğim ben korkmaya başladım ya. Hiç normal bir şeye benzemiyor. Ben hiç bu kadar büyük bir kumanda görmedim.
Anne
Derinsu sen böyle büyük bir kumanda gördün mü?
biz buradan oyuncak aldık.
Tamam oradan çıktı ama çocuklar o oraya nasıl geldi?
Ama
Kim getirdi bilmiyorum. Ben hiç görmedim.
anne sekiz ceza getirdik buraya.
Cadı abla mı getirdi? Ay evimize nasıl girdi o? Bir tanesine basma. Ben çok korkuyorum ya.
Mısın anne?
Ay korkuyorum Nehir. Nehir o da ne?
Bilmiyorum.
Oyuncakların karşında dev bir geçit açıldı Nehir.
Anne.
Ne yapacağız? Ay Derinsu, önce geçitten sen gitmek ister misin? Hadi bakalım, şu atın önünde dev bir geçit açıldı. Derinsu biraz daha ilerle, biraz daha ilerle.
Oyuncak. Anne onun cezamı koy.
Ay Derinsu hadi be, atlayıp geç, bizi orada bekle, biz de geleceğiz. Nehir, Derinsu gitti, acaba nereye gitti, nereden geçti? Ben çok korkuyorum. Ay hemen arkasından sen git. Ay inşallah geçit kapanmaz. Kardeşini bul tamam mı? Arkadan ben de geliyorum. Ay Derinsu ve Nehir gitti. Ben tek kaldım burada. Oyuncaklarla beraber kumandayı da burada unuttum. Ay ne yapacağım? Ama kızlarımı yalnız bırakamam. Benim de gitmem gerekiyor. İnşallah onları bulabilirim.
Ama ya. Anne. Geldi. Ben sizi oynuyor.
Neredesiniz? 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 Abla, anne. Neredesiniz?
Ben nereye geldim böyle? Anne, Derinsu. Anne, Derinsu neredesiniz? Of, bulamıyorum onları ya. Hemen bir gideyim. Derinsu. Derinsu. Anne neredesiniz? Ya keşke çıkmasaydım.
Ben buradayım abla.
Aa, Derinsu. Derinsu. Neden? Derinsu. Of, çok korkuttun beni. Neredesin?
Ben buradayım.
Of Derinsu. Ama şimdi anne nerede? Bir gidelim. Herhalde oradadır. Of Derinsu, çok korkuyorum. Derinsu! Burada dev örümcek var ya. Çok korkuyorum. Of. Oh. Hemen çabuk yanından gitme. Çok korkuyorum ya. Of Derinsu, annem nerede ya? Anneme bulamıyorum ben ya. Annem nerede? Derinsu! Dev örümcek. Çok korkuyorum. Bir elimi tut. Ya gel oraya gidelim. Annem de nerede ya? Burada evler de var. Bilmiyorum ki. Çok korkuyorum. Çok korkmaya başladım ben Derinsu. Ay burada da çok şeyler var. Ay çok korkuyorum. Ay, nereden yere? Ay. Gel, gel tamam tamam. Tamam. Annem ya. Yok annem. Ya oralara da gidelim. Çok korkuyorum Deniz, sen korkuyor musun? Aa. Burada da, burada da yılan var. Ay, çok korkuyorum ya. Annem nerede? Aa. Çok korkuyorum Derinsu. Oralara da bir gidelim. Gel. Anne. Anne. Anne neredesin? Anne. Neredesin?
Geldim ben de. Aman Allah'ım, neresi burası böyle? Ay bu sihirli geçit bizi nereye getirdi acaba? Şuraya bakar mısınız? Ormanlık bir yere geldik. Hiçbir yersinde tanımıyorum. Ay çocuklar neredesiniz çocuklar? Nehir, Derinsu beni duyuyor musunuz? Havada kararıyor. Korkuyorum da ay ne yapacağım ben?
Anne.
Aa, bir dakika bir dakika, bunların sesi geliyor.
Anne.
Kızlar, kızlar neredesiniz? Sesini duyuyor musunuz benim?
Anne neredesin?
Anne.
Burada mısınız anneciğim? Dur sizi gördüm gördüm.
Anne.
Gördüm anneciğim.
Anne.
Anneciğim bizi böyle.
Buraya getirdi anne, ormanlık yere getirdi.
Ne yapacağız? Şuraya bakar mısınız çocuklar? Hava kararıyor. Her taraf ormanlık.
Evet.
Biz en son evimizdeydik. Nereye geldik biz böyle?
Evet.
Ay keşke bu sihirli geçitten geçmeseydik Nehir.
Evet.
Ay keşke seni dinlemeseydim Nehir. Sihirli geçitten geçelim anne, güzel bir yere gidelim dedim. Bak nereye geldik biz. Ne yapacağız şimdi acaba? Şu tarafa bir gidelim mi kızlar? Gelin bakalım. Tut kardeşin elini.
Gel.
Tut kardeşin elini. Ay şuralarda bir yerlerde evler var.
Evet anne. Evler var.
Nerede yılan var Derinsu?
Anne bu ağaçta yılan var. Kertenkele gördük.
<gasps> Evet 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 şurada yılan var, bakar mısınız? Ay İnanmıyorum, çok da fena bakıyor bize.
Biz onlardan gördük anne.
Yaklaşmayın yaklaşmayın, uzaklaşın. Ah, şu kertenkeleyi gördünüz mü kızlar?
Evet anne, onları biz hepsini gördük.
İnanmıyorum ya, şuraya bakar mısınız? Çok büyük. Ay ne yapacağız?
Bilmiyorum ki anne.
Ay nereye geldik biz böyle kızlar, ne yapalım biz? Eve nasıl döneceğiz?
Anne arkana bak. Bir tane gel şuraya.
Eve nasıl döneceğiz?
Bak anne, orada bir tane büyük ama büyük. Bir tane büyük.
Kızlar siz yolu biliyor musunuz?
Bilmiyoruz anne.
Ben de bilmiyorum. Ay ne yapacağız? Ay kızlar burada. Şuraya bakar mısınız? Burada dev bir örümcek var.
Evet anne, biz onları hepsini gördük.
İnanmıyorum. Çok büyük ya Nehir, biz nereye geldik anneciğim böyle?
Bilmiyorum anne.
Nasıl döneceğiz biz şimdi evimize ya?
Bilmiyorum. Portal nerede?
Ay. Anneciğim sihirli geçit nerede?
Evet.
Nerede sihirli geçitimiz?
Bilmiyorum ki.
Şuraya bir yapalım mı bir? Hadi bakalım. Hokus pokus sihirli geçit gelsin.
Olmuyor.
Hokus pokus sihirli geçit gelsin.
Anne bir herhalde biz burada kalacağız galiba.
Pow.
Anneciğim hiç bilmiyorum ve hava gitgide karardı. Şu tarafta bir ev görüyorum.
Benim benim piyimay, benim piyimay.
Şu tarafa.
Aa, bu tamam.
Gel bakalım. Şu tarafa bir gidelim.
Ben Deniz elimi tut.
Anneciğim kardeşinin elini sakın bırakma. Sakın ayrılmayalım, tamam mı lütfen?
Tamam anne.
Şurada ileride küçük bir ev görüyorum sanki Derinsu.
Evet. Bir, burada.
Nehir. Şurada küçük bir ev var.
Evet.
Belki içinde birileri vardır, bize yardım ederler.
Evet.
Gelin şuradan bir yardım isteyelim.
Ama çok güzelmiş ev. Baksana minik ev.
Gelin, belki içinde yaşayan biri vardır. Bize yardım ederler, olur mu? Geçin bakalım. Şu kapısına bir vuralım. Tık tık. Hadi geçin bakalım. Ay ne yapacağız Nehir? Nasıl döneceğiz biz eve? Gelin bakalım. Şurada bir ev var. Kim yaşıyor acaba burada? Bakar mısınız?
Yani gel. Gel tıklatalım.
Çok da küçük bir ev. Acaba cüceler mi yaşıyor Nehir bu evde?
Evet anne.
Cücelerin evi mi acaba?
Bilmiyorum, tıklatayım mı anne?
Bir kapıyı çal bakalım.
Birisi var mı içeride?
Ay ne yapacağız? Evde de hiç kimse yok.
Bilmiyorum anne.
Ne yapacağız?
Ama çok güzelmiş ev, baksana.
Anne bir şey buldum. Bir şey bak.
Ne yapacağız bilmiyorum. Bir
Anne,
Bilmiyorum ki ben de.
daha
anne gelin gelin ben bir şey buldum.
ne buldun?
Ne buldun ya? Derinsu.
Derinsu içeri sokma elini, içerisi çok karanlık. Derinsu elini sokma Derinsu.
Baksana ışık bile varmış.
Işık varmış ama ay bu ya canavarın evi olmasın kızlar.
Evet.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum anne.
Bence bir daha biz e, şansımızı deneyelim. Sihirli geçidi çağıralım mı?
Ben çağırayım anne.
Hadi hokus pokus sihirli geçit açılsın.
Bilmiyorum gördüm. Hım.
Hay Allah, ne yapacağız? Cadının evinin önünde kaldık. Etrafta ağaçlar var, hayvanlar var. Ay ne yapacağız? Ay çok korkuyorum ben kızlar.
Aa, aa, zombi, zombi.
Ne oldu? Zombi de mi geliyor? Aman Allah'ım.
Anne ne yapacağız?
Hadi bir daha deneyelim.
Hadi.
Hokus pokus sihirli geçit açılsın. İnanmıyorum. Kızlar el ele tutuşun bakalım. El ele tutuşun bakalım ikiniz. Hadi bakalım. Ben şimdi bir daha çağıracağım. Belki sihirli geçit açılır, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. Hokus pokus sihirli geçit açılsın. <gasps> Sihirli geçit açıldı. Derinsu önce sen zıpla. Önce sen zıpla. Nehir, Derinsu gitti. Sanırım eve ulaştı. Hadi anneciğim şimdi sen de hemen şu sihirli geçitten atla. Hadi. Arkadaşlar kızları gönderdim. Burada yalnız kaldım ve çok korkuyorum şu anda. Ben de geçeceğim sihirli geçit kapanmadan. İnşallah eve varırım. Hadi bakalım.